Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bugünkü ücretsiz oyunu arkadaşlar, Oddworld Abe's Oddysee New and Tasty. Biliyorsunuz Epic Games 17 Aralık'tan itibaren, yani dün Cities Skylines'ta başladı. Her gün bir oyun dağıtıyor. Yılbaşına kadar 15 oyun dağıtmış olacak. Bu oyunlar 24 saat boyunca aktif oluyor. Yani 24 saat içinde kütüphanenize eklemeniz durumunda sonsuza kadar sizin oluyor. İstediğiniz zaman indirip oynama fırsatınız da oluyor. Bugünkü oyunda Oddworld Abe's Oddysee bir platform oyunu. New Tasty, özür diliyorum. Yeni ve lezzetli. Oddworld Abe's Oddysee'nin yeniden yapılmış versiyonu, yeniden hazırlanmış versiyonu. 2014 yılında piyasaya çıkmış bir oyun. Oddworld Abe's Oddysee daha da eskiydi. 97 yılının bir oyundu. Bir macera platform oyunu. Çok keyifli bir oyundur Oddworld. Ben daha önce oynamışlığım var. Hatta Bomada TV'de de ben bunu seri yapmayı düşünmüşlüğüm vardı. Ben çok keyif alarak oynamıştım eskilerde. Sizin de seveceğinizi düşündüğüm bir oyun. Oyunun orijinalinde Türkçe desteği var. Normal zorluk seviyesinde bir yandan basıyorum ve başlıyorum.
Okay.
Tek oyuncu ve çok oyuncu olarak oynayabiliyoruz arkadaşlar. Çok oyuncu oynamak isteyen arkadaşlar için de bir sırayla kontrol edin. Her biriniz kumandayı ele alın. Yani yan yana olmamız gerekiyor arkadaşlar. Co-op oynuyoruz ama arkadaşınızla yan yana bulunmanız gerekiyor. Kontrol diğer oyuncuya geçiyor o şekilde. Online olarak değil, yan yana bulunmanız gerekiyor. Ben şimdi tek oyuncu olarak oynuyorum.
Follow me.
Takip et beni dedi. Türkçe desteği var orijinalinde. İşte bunlar tuşlarımız şu anda. İsterseniz controller'la oynayabilirsiniz. İsterseniz mouse'la oynayabilirsiniz. Artık size mouse diyorum. <laughs> İsterseniz klavyeyle oynayabilirsiniz. Karar sizin. Şimdi bir giriş sinematiğini izleyelim bakalım.
This is Rupture Farms. They say it's the biggest meat processing plant on Oddworld. I used to work here. Well, I was really a slave, like all the others. That's me. My name is Abe. I was Employee of the Year. Now I'm dead meat. I crossed the meanest boss in the world, Mullet the Glukkon. My whole life changed in just one day.
Bir et üretim fabrikasında Rupture Farms isimli bir et üretim fabrikasında çalışan bir köleyiz arkadaşlar.
I was working late one night at Rupture Farm.
Çalışanız ama kendimizi köle olarak nitelendiriyoruz. İsmimiz Abe. Bu karakter biziz. Her şey yolundayken bir gün çalışırken
We used to make meat munchies.
Until the meeches were through. We still made paramite pies.
Görmememiz gereken bir şey göreceğiz. İşte ürettiğimiz bazı mahsuller şu anda görünüyor. Ama birazdan Abe görmemesi gereken bir şey görecek.
And we made some good scrab cakes, too.
<laughs> Scrap cake'ler.
I thought I had a good job, but that was before I knew how we'd make new and tasty.
New and Tasty'yi nasıl ürettiklerini bilmiyordu.
I was still to find.
Ve bulmak için işte bu girişimde bulundu Abe.
The truth, it turned out. Now that would blow my mind.
Bunlar patronlar. Rupture Farms et üretim şirketinin patronları.
The Glukkons were scared because profits were grim.
Sadece et de değil, başka şeyler üretiyorlar.
Here, Tony, you see that? How the hell we gonna get out of this one?
Paramites and scrabs had been turning up thin.
As you can see, things are going down. What? My God, Moloch, what are you gonna do about it, huh? Watch.
But Mullet was cool. All right, boss.
Show 'em.
He had a plan.
İşler iyi gitmiyordu ama patron Malak'ın bir planı vardı arkadaşlar.
This new kind of meat?
O da yeni bir et türü.
We get all that.
It was us.
Okay, we got a lot of
Ama Abe ve onun ırkından olanlardan yapılan bir et.
Chop them up.
İşte bu bilgi Abe'e, yani bize pahalıya mal oluyor.
I just had to escape. I just had to be free.
Kaçmam gerekiyordu. Özgür olmam gerekiyordu.
I didn't even know I had a destiny. So, get me out of here!
Onu buradan çıkaracak olan kişi de bizleriz arkadaşlar.
Free!
Abe aranıyor. Wanted şeklinde gördüğünüz gibi.
Get him!
Evet, başlıyoruz. Paketleme bölümünden başlayacak oyun. Koşmak için sol sağ ve AD düğmeleri. Klavyeyle oynuyorum. AD ile oynuyorum ben. Karakterimiz bu. Bir platform oyunu dediğim gibi. Böyle çift yönlü sağa sola yukarı aşağı oynayacağımız falan filan bir oyun. Space'e basarak böyle bir atlayışımız var. Bir de böyle yukarı. Yani ya ileriye atlıyoruz ya da durup yukarıya atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yukarıya atlıyoruz ve çıkıyoruz. Bizi kovalıyorlar şu anda. Etkileşime geçmek için E tuşu kullanıyoruz. E'ye basıyoruz, etkileşime geçiyoruz ve Geçtik işte oraya. Tamam, buraya.
Hello, hello, stop, follow me.
Ok tuşları. Oo, bunlar. Ha, S'ye basınca eğiliyoruz. Tamam. C, CTRL kontrol yavaş yürüyor. Güzel. Açılmış kapılardan neyle geçiyoruz? E ile. Ha, okey. <coughs> Burası checkpoint noktası falan herhalde. Diğer çalışanlarla konuşmak yasak. Oradan girdik ve buradan çıktık. Şimdi daha ileriye atlamak için koşarken shift mi koşuyor? Ha, shift'le koşuyoruz ve space'le atlıyoruz. Güzel. Böyle atlayıp tutunabiliyoruz. Okey. Left control. Uyuyanlar varsa eğer onları uyandırmamak için böyle kontrol tuşuna basarak yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar ki kimse bizi duymasın. Hop, böyle aşağı inebiliyoruz. Yanından geçebilecek miyim acaba bu şekilde? Çok zevkli bir oyundur arkadaşlar. Oddworld. Gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum. Hiç oynamayan arkadaşlar varsa kesinlikle oynamanızı önerdiğim çok çok keyifli, çok çok eğlenceli bir oyundur. Oddworld, Abe's Oddysee New and Tasty oynuyoruz. Yeniden yapılmış, 2014 yılında piyasaya çıkmış bu versiyonuyla. Burası kapalıydı, burayı açtık galiba. Tamam, geçtik artık. Bas bakayım. Aa, gitti aşağı. Çalışanlar 299 298 indi. Bir zayiat vermiş olduk arkadaşlar. Ah be, tüh. E tuşuna basarak. Oo. Ne oluyor ya? Bir dakika. Ha, şöyle yapacağız. Öldüm. Onu şurada aşağıya düşürelim. Onu burada aşağıya düşürelim. Tamam. Her öldüğümüz zaman checkpoint noktasından yeniden başlıyor olacağız. O yüzden aynı yere tekrar geçeceğiz şimdi. <coughs> Okumadım orayı ya. Ne yazıyordu orada? Ben niye öldüm? Şimdi şu elektriği kapatalım önce. Tık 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 tık. Horluyor da ya. Şimdi buna bastık. Tamam. Geç tekrar. Bence yeterli ya. Buradan devam edebiliriz. Şimdi bunu çekmeyelim bu kolu. Şurada ne yazıyordu? E ile asansöre binebilirsin.
I'm doing all this work and I haven't even been paid yet.
Düşman varsa kaçacağım abi. Ha, uyuyor. Tamam, uyuyormuş ya. Yine sessizce geçtik. E'ye bastık ve asansör çalıştırıp biniyoruz. Güzel. Ben onu uyandırmışım demin koştuğum için. Paketleme bölümündeyiz. Orada bir kapı var. Oradan gireceğiz. Bu temizlik. Ah canım ya. Burada çalışıyor ama hiç haberin yok senin olan bitenden. Kaçman lazım. Özgür kalma. Öğütme bölgelerinin hiç olmadığı kadar derinliklerine okuyamadan geçiyor. Bu nasıl bir hız arkadaş? Neyse. Burak onlara merhaba de ve onlarla konuş. Ekipmanı.
İşte patronumuzun logosu, şirketimizin logosu. Oyun dili yani böyle merhaba diyebiliyorum.
Hi.
Oklarla hi.
Hello.
Hello.
Hey there.
Hi.
Everybody.
Hello.
Hello. Follow me. Okay.
Okay.
Aa, follow me diyorum.
Wait. Okay.
Okay.
Oklarla alt
What your problem, Sticky
Over here.
aşağıya bastığım zaman duruyorlar.
Lips?
Follow me deyince geliyorlar bakın.
Follow me.
Siz durun burada.
Stop.
Tamam, durun burada.
Sure.
Ha, çok iyiymiş. Konuşma var ya. Hello.
Hello.
Break time's over.
Hello.
Tamam, siz bekleyin orada, ben gidiyorum. İyiymiş. Konuşmayı falan da öğrendik. Şimdi yolumuza devam edelim bakalım. Burada ne var? Bir kolumuz var. Kolumuzu çekeriz ve onu aşağı düşürürüz. Ha, tam üstündeyken düşüreceğiz. Tamam. Bir daha çek. Hop gitti. <laughs> Koptu da ya kendi kendine. Mudokonları kuş portallarına yönlendir. Burada uyuyan biri var ileride. Ben şimdi atlıyorum. Gizli gizli geçelim çünkü uyuyan biri var. Onun yanından inip kolu çekmemiz lazım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kafasına inersek uyanırlar, kaç! Aa. Şimdi duydular. Onların tekrardan uyuması lazım. Bunları kuş portallarına yönlendirecekmişiz. Nasıl yönlendireceğiz? Neyse. Tekrardan uyumaları lazım. Uyudular mı? Uyudular. Tamam. Dikkat dağıtmak için faydalı olabiliyor. Neymiş dikkat dağıtmak için faydalı olabilen şey? Bir daha okuyayım. Atış becerilerini geliştirmek için sınırsız sayıdaki şişe kapağıyla egzersiz yap. Nasıl atıyoruz? Hangi tuşla atıyor? Q'ya basınca böyle bir şey çıkıyor üstünde. Ha, R. Bir dakika, R'ye mi basacağız? H'ye basılı tutuyorum. Ha, F'ye basılı tutuyorum arkadaşlar. F'ye basılı tutarak R'ye basarak atıyorum. F'ye basılı tutuyorum. R'ye basılı tutarak da böyle sınırsız sayıda olduğunu söylediğine göre böyle atabileceğim. Ama bir dakika, çok tehlikeli şu anda durum burada. Çek. Biri gitti. Şimdi sırada diğeri var. Attım. Onun oraya gitmesi lazım. İnşallah gider. Hadi be, tüh. Uyandır. Uyandır. Hadi. O tarafa niye yürümüyorsun kardeş? Yürüsene o tarafa.
Wait.
Al, at.
Heh. Ve gitti. Güzel. İkisi de aşağı gitti böylece. Dikkatlerini dağıttık ve gittiler. Şimdi gençler. Gelin benimle.
Hello. Follow me.
Follow me dedik ona. Buna da geliyoruz yanına. Hello.
Hi. Follow me.
Follow me. İkisi de beni takip et dedik. Beni takip ediyorlar şu anda. Ben yavaş yürürsem onlar da yavaş yürüyor mu? Abi tiplere bakar mısınız ya? Atlayabiliyor musunuz siz? Ha, atlayamıyorsunuz. Peki durun o zaman orada. Ha, o kuşların orada durun. Tamam güzel. Okey. Kurtardık onları oradan. Eğilmek için C düğmesine dokun. Hop yuvarlanıyoruz. Yanık et kokusu. O çok seri ve aşina oldu tatlı trick. Bilmem ne bilmem ne.
Follow me.
Siper al. Ha, bak böyle siper alabiliyoruz. Oo, sıkıyor oradan. O yüzden siper alarak ilerlememiz lazım. Buradan nasıl geçeceğiz? Left control'e buhar kanallarında gizlice ilerle. Buhar kanalları içinde hareket ederken gizlenmişsen bile Trigger'lar seni duyabilir. O yüzden sessiz ol. Tamam. Sessiz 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 sessiz. Hop. Görecekler. Aman. Şşş, şşş, sessiz sessiz dur orada. Dur. Beni görecek, dikkat. Hiç kıpırdamıyorum arkadaşlar. Hiç kıpırdamıyorum. Şimdi şuraya geçmem lazım. Çık. Tamam güzel. Buna basınca ne oluyor bakalım? Ha, okey. Onun oraya gitmesini bekleyeceğim. O oraya ilerlesin. Kolu çekeceğiz. Hop güle güle. Gördüğünüz gibi gayet keyifli, eğlenceli bir oyun. Hop o ne? Onun üzerinden atlayacağız bence. Aman. Patlıyorduk ha. Galiba mayın o. Öyle hatırlıyorum. Hop bir checkpoint noktası daha. Sağa koş. He, koşup atlayacağız. Hoppa. Güzel. Abi burada et kesme makinesi var. Basıyoruz ve duruyor. Bas. Paramparça oldu be. Paramparça oldu. Tamam durdur şimdi. Ben geçeceğim oradan çünkü. Düşmanlarımızı etraftaki aletleri kullanarak öldürüyoruz. Bu ne abi? Yangın tatbikatı bugün olacak. Kendini yakmaya hazır ol. Hop. Aa! Aa nasıl ortamlar bunlar? Hop tamam. Bir checkpoint daha. Zayiat 0. Çalışanlar 299, kaçaklar 0 ve bölüm sonu mu? Basılıyor mu buraya? Basın. Ha, bastım.
Bence ilk bölümün sonu ya. Keyifli Oddworld Abe's Oddysee New and Tasty, yeni ve lezzetli 2014'teki yeniden yapılmış versiyonunu oynuyoruz. Bir macera platform oyunu. Epic Games'te 24 saatliğine ücretsiz. Yarın yani ayın 19'u, 19 Aralık saat 19'a kadar kütüphanenize eklemeniz gerekiyor. Kaçırmayın derim. Linki aşağıda, Epic Games linkini aşağıya bırakıyorum. Şimdi iki taraf var. Bir bu taraf, bir bu taraf. Önce bu tarafa bakalım. Burada yukarıda uyuyor. O aşağı indi. Aman abi aman. Hükümlü. Aa, burası kapalı. Burayı açamıyor muyum?
I don't know.
I don't know. 3-7 arasında tıkanıklığın açılması gerekiyor. Ne? Bu neymiş ya? Ne yazıyor? Sponsorlu kara mayını denemeleri şu an gerçekleştiriliyor. Allah Allah. Şimdi burada... Oo, bu nasıl aşağı indi ki? Ben ses yaptım işte aşağı indi. O yüzden dur, ses yapmayacağız. Tamam, sağ tarafta bir şey olmadığını gördük. O zaman sol taraftan başlayalım. Tamam, uyuyor. Sessiz olursak uyandırmayız. Sessiz olalım. O yukarıda bir kol var. O kolu çekmemiz gerekecek muhtemelen. Çekmezsek ne oluyor? <coughs> Bir dakika, ne? E ile el bombası mı alacağız? Heh. Vinç kolu makinesinden E ile el bombası alabilirsin. Boom. Bundan el bombası mı alıyoruz? Aldım. 5 tane el bombası aldım. Hangi tuşla atacağım? Tamam, aldık. Şimdi buraya el bombası atmak istiyorum. Abi ses yaptım. Hayır. Aa, öldü mü? Arkadaşlar şans eseri el bombasını yere bıraktım. Yere bıraktığımda ses olduğu için aşağı geldi ve patladı. Ama normalde F'ye basılı tutuyoruz. Ve hayır, yere bıraktım yanlışlıkla, dur. Çözmemiz lazım. Bakın. F'ye basılı tutuyoruz. Oklarla ayarlıyoruz. Ve atıyoruz. Çok hızlı olmam lazım.
Everybody follow me.
F. Hızlıca R. Böyle yapmamız lazım. Tamam mı? Olay bu. Şimdi el bombamı fullleyeyim. Onu öldürdük. Onu şans eseri öldürdük ama. Tamam. 5 tane oldu. Gel gidelim. Şu kolu çekeceğiz. Muhtemelen o kapı açılacak şimdi. Yere bıraktım. Sesten yanıma düştü ve el bombasının yanında patladı. Aa. O zaman bir dakika. Kapıyı mı patlatacağız? Bunu adamı öldürdük zaten ya. Şansa öldürdük ama öldürdük yani. Bence bu kapıyı patlatacağız burada. F. Abi niye atmıyorsun? F ve R. Özür diliyorum. Yanlış bastım. Gerek yok. Şöyle yapalım. Ya da neyse atalım ya. F. R. Attım. Ne oldu? Kapı açılmadı. Şey yapalım. Başka bir yol mu var gitmem gereken? Burayı hallettik.
Buradan mı yukarı çıkacağız? Ha. Oo, kendi dur ama gitmeden önce şuradaki el bombalarını tekrar fullleyeyim. Heh, 5 tane oldu mu? E'ye bastık. W ile yukarıya. Çık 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 çık. Uyuyor, dikkat et. Dikkat et, onu patlatalım. Onu patlatalım ya. Buradan atlardık aşağıya ya. Haha, güzel. Bir daha. Onlar da patladı, tamam. Şimdi bunu benim anlamadığım, mesela burada durmak istiyorum böyle. Böyle durduğum zaman niye bırakmıyor burayı? E'ye basıp istediğim yerde durmuyor bu. Burada bırakamıyorum o yüzden. Ya en aşağıda ya en yukarıda durabiliyorum. Peki, yapacak bir şey yok. Böyle buraya atlarım ben de. Oo, burası ne böyle ya? Evet, burada bırakalım arkadaşlar. Bir ilk izlenim yapmış olduk. Oddworld Abe's Oddysee oynadık. New and Tasty. Yeni ve lezzetli. Çok keyifli bir macera platform oyunu. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Epic Games'te bugünden yarın, yani 19 Aralık saat 7'ye kadar 24 saatine ücretsiz olacak. Kütüphanenize ekleyin. Dilediğiniz zaman, oynamak istediğiniz zaman indirir oynarsınız arkadaşlar. Zaten çok da büyük yer kapladığını düşünmüyorum. Oyun dili, oyun içinde Türkçe dil desteği var. Orijinalinde bir şey yapmanıza gerek yok. Herhangi bir Türkçe yama aramanıza gerek yok. Zaten kendinde var. Dediğim gibi bakalım Epic Games bize 15 gün boyunca daha hangi ücretsiz oyunları sunacak? Merak konusu. Dün Cities Skylines'la başladılar ki çok iyi bir ücretsiz oyundu. Bugün daha böyle ortalama geçti ama ben çok keyif alacağınızı düşündüğüm bir oyun Oddworld. Bunu oynayın arkadaşlar. Kesinlikle bir deneyimleyin. Bence hoşunuza gidecektir. Çok eğlenceli. Mizahi yanları da var. Sizi güldürür diye düşünüyorum. Türkçe dil desteği de olması nacizane herkes için daha iyi olacağını düşünmekteyim. Epic Games dediğim gibi 24 saat boyunca ücretsiz her gün oyun vermeye devam ediyor. Özellikle yılbaşı gecesi, yani 31'inde saat 7'de bakalım hangi bombayı patlatacak. Herkes bir bomba bekliyor. Biz Bomada TV'de Epic Games ücretsiz oyunları, Ubisoft ücretsiz oyunları, Steam ücretsiz oyunları ve Amazon Prime Gaming, Amazon Games ücretsiz oyunlarını çekip ilk izlenimler olarak sizlere sunmaya, bir fikir sahibi yapmak istiyoruz hepinizi. O yüzden hızlı hızlı çekip yetiştirmeye gayret ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve size göre sağ taraftaki butondan Bomada TV'ye YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yeni videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.